Eski Cumhuriyetçi Başkan Donald Trump ve şu anki Demokrat Başkan Joe Biden'ın konutlarında gizli belgelerin bulunmasına ilişkin soruşturmaları iki özel savcı yürütüyor. Trump'ın da Biden'ın da görevlerini tamamladıktan sonra yasa gereği gizli belgelere ya da resmi belgelere sahip olmamaları gerekiyor. Görev devredildikten sonra resmi belgeler ulusal arşive teslim ediliyor. Resmi belgelerin ulusal arşive kasıtlı olarak teslim edilmemesi yasalara aykırı. Çünkü bu durum bir ulusal güvenlik riski teşkil ediyor. Biden'ın avukatları hızlı davranıp bulunan belgeleri derhal Adalet Bakanlığı'na bildirdi ve ulusal arşive teslim etti. Trump ve ekibi ise belgeleri teslim etmemek için direndi. Trump'ın ya da ekibinin soruşturmayı engellemeye çalışıp çalışmadığı inceleniyor. Biden'ın eski ofisi ve evinde bulunan belgelerin sayısı onlarla, Trump'ın konutunda bulunanların sayısı ise yüzlerle ifade ediliyor. ABD yasalarına göre gizli belgelerin alınması ancak kasıt varsa suç. Ancak soruşturmanın engellendiğini gösteren bir delilin bulunması halinde durum değişebilir. Hukuk uzmanları bu nedenle Trump'ın Biden'a kıyasla daha büyük bir riskle karşı karşıya olduğu görüşünde.